İBNu'L ESİR rahimehullah. El Kamil, fit Tarih. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. Dördüncü Cilt. HİCRETİN sekseninci Yılı Olayları. Miladi altı yüz doksan dokuz yedi yüz yılı. Bu yıl içerisinde Mekke'de büyük bir sel baskını olmuş ve hacıları önüne katıp sürüklemişti. Seller yükleriyle birlikte develeri ve insanları alıp götürüyor, hiç kimse de bir şey yapamıyordu. Mekke evlerini su bastı ve sel rükne kadar vardı. Bu bakımdan bu yıla Cuhaf Yılı adı verildi. Yine bu yıl içerisinde Basra'da her şeyi yiyip bitiren, yok eden bir veba baş gösterdi. Mühelleb'in Maveraünnehir'e gaza yapması. Bu yıl içerisinde Mühelleb, Belh Nehri'ni aşarak Kiş'e vardı. Öncü kuvvetlerinin başında üç bin asker ile birlikte Ebu'l Edhem ez-Zemani vardı. Mühelleb'in kendisi ile birlikte bulunan askerlerin sayısı ise beş bin idi. Sadece Ebu Edhem savaştaki metaneti, güzel idaresi, samimi ve yerinde öğütleri ile iki bin kişiye bedel idi. Mühelleb Kiş'te konaklamış bulunuyorken, Huttellilerin hükümdarının amcasının oğlu, Mühelleb'in yanına gelerek, Huttel'e gaza yapmak çağrısında bulundu. Bunun üzerine Mühelleb onunla beraber oğlu, Yezid'i gönderdi. Huttel hükümdarının adı Şebel idi. Yezid ile hükümdarın amcasının oğlu bir yerde konakladılar. Şebel geceleyin bir baskın yaparak amcasının oğlunu yakalayıp öldürdü. Yezid ise Şebel'in kalesini muhasara altına aldı, daha sonra kendisine getirilip verilen bir fidye karşılığında onlarla barış yaptı. Bunun üzerine de onları bırakıp geri döndü. Diğer taraftan Mühelleb, öteki oğlu Habib'i Buhara'ya gönderdi. Habib Buhara yöneticisi ile birlikte kırk bin asker olduğunu gördü. Düşmandan bir grup bir kasabada konaklayınca, Habib dört bin asker ile birlikte üzerlerine yürüdü ve onları öldürüp orayı yaktı. O bakımdan buraya Muhterika, yakılmış adı verildi. Daha sonra Habib babasının yanına geri döndü. Mühelleb Kiş'te iki yıl kaldı. Kendisine, buradan daha öteye gitsen keşke denilince şu cevabı verdi. Keşke bu orduyu bu gazadan salimen kurtarıp, esenlikle geriye döndürebilsem.
Mühelleb Kiş'te bulunduğu sırada, Mudar'dan bir grup yanlarına geldi. Mühelleb onları tutup burada hapsetti. Ancak Kiş'ten geri döndükten sonra onları serbest bıraktı. Bununla ilgili olarak, Haccac kendisine mektup yazıp şöyle dedi. Onları hapsetmekte isabetli bir iş yapmış idiysen, tahliye etmekte yanılmış oldum. Onları tahliye etmekte isabetli bir iş yaptıysan, bu sefer de hapsettiğin için zulmetmiş oldum. Mühelleb de bunun üzerine Haccac'a şu cevabı verdi. Onlardan çekindiğim için kendilerini hapsettim, kendimi emniyette görünce de tahliye ettim. Mühelleb'in hapsettiği kimseler arasında, Kuşeyr'in şeyhinin üvey kardeşi, Abdülmelik de vardı. Mühelleb Kiş halkı ile kendilerinden belirli bir fidye alma şartıyla barış yaptı. Diğer taraftan Mühelleb'e, İbnül Eşas'ın Haccac'a karşı çıktığına dair mektubu ve kendisine yardım etmesi talebi de ulaştı. Mühelleb, İbnül Eşas'ın bu mektubunu Haccac'a gönderip Kiş'te ikamet etmeye devam etti. Abdurrahman binası Muhammed bin Eşas ile birlikte, Rutbil üzerine ordu gönderilmesi. İbni Ebi Bekre'nin, Rutbil'in ülkesine girdiğinde, Müslümanların nasıl bir duruma düştüklerini, Haccac'ın Abdülmelik'ten, Rutbil üzerine ordu göndermek üzere izin istemiş olduğunu, daha önceden anlatmıştık. Abdülmelik bu konuda, Haccac'a izin verince, Haccac ordu hazırlama girişti. Küfelilere yirmi bin, Basralılara da yirmi bin asker vermelerini emrederek bu konuda, işi oldukça sıkı tuttu. Ayrıca askerlere de maaşlarını bütünüyle ödedi. Öyle ki, onlara vermiş olduğu maaşların dışında iki milyon dirhem harcadı. Onlara soylu atlar ve mükemmel silahlar sağladı. Ayrıca kahramanlığı ve bu konudaki üstünlüğüyle bilinen bütün kişileri de onlarla birlikte gönderdi. Sakifli Ubeydullah bin Ebi Mihcen ve başkaları da bunlardandır. Haccac bu iki ordunun hazırlıklarını bitirdikten sonra, başlarına komutan olarak Abdurrahman bin Muhammed bin Eşas'ı getirdi. Haccac ona buğz eder ve onu her gördüğümde mutlaka öldürmek istemişimdir derdi. Şabi bir seferinde, Haccac'ın bu sözlerini işitmiş ve Abdurrahman'a haber vermişti. Buna karşılık Abdurrahman da şöyle demişti. Allah'a yemin ederim, ben de Haccac'ın bu hakimiyetini ortadan kaldırmaya çalışacağım.
Haccac Abdurrahman'ı komutan olarak bu ordunun başında göndermek isteyince, İsmail bin Eşas, Haccac'ın yanına gelerek şöyle dedi. Onu gönderme. Allah'a yemin ederim, bu Fırat Köprüsü'nü geçer geçmez hiçbir valiye karşı itaat borcu olduğunu kabul etmez. Üstelik ben onun sana muhalefet etmesinden korkuyorum. Haccac İsmail'e şu cevabı verdi. O emirlerime muhalefet etmeyecek kadar benden çekinir. Böylelikle Haccac, Abdurrahman'ı bu ordunun komutanı olarak yola koydu. Abdurrahman ordu ile birlikte Sicistan'a kadar gitti, Sicistanlıları toplayıp onlara bir konuşma yaptı ve bu arada şunları söyledi. Haccac beni serhaddinize amir olarak görevlendirmiş bulunuyor. Ayrıca bana bölgenizi istediği gibi kullanan, düşmanınıza karşı cihat etmeyi de emretti. O bakımdan sizden hiçbir kimse bu cihada katılmaktan sakın geri kalmasın, o takdirde ceza ile karşılaşır. Sicistanlılar gerekli hazırlıklarını yapınca, Abdurrahman onları da yanına aldı ve hep birlikte yola koyuldular. Rutbil durumu haber alınca, elçi göndererek özür diledi ve haraç vermek istediğini bildirdi, ancak Abdurrahman bu isteğini kabul etmedi. Üzerine gitti, ülkesine girdi. Rutbil de bölge bölge, köy köy, kasaba kasaba ülkesini Abdurrahman'a terk ederek geri çekildi. Abdurrahman buraları teker teker eline geçiriyordu. Abdurrahman eline geçirdiği her bir yere bir emir tayin ediyor ve onunla birlikte yardımcılar koyuyordu. Ayrıca yol ağızlarına gözcüler bırakıyor, saldırı yapılmasından endişe ettiği her tarafa silahlı askerler yerleştiriyordu. Abdurrahman buna, Rutbil'in ülkesinden oldukça büyük bir kısmı ele geçirinceye, herkesin eli ganimetlerle dolup taşıncaya kadar devam etti. Belli bir yere gelince, Rutbil'in ülkesinde daha da içerilere girmekten vazgeçerek şöyle dedi. Bu yıl onların ülkesinden elimize geçirdiklerimizle yetindim. Müslümanlar bu bölgeyi iyice tanıyıp, yollarında cesaretle ilerleyebilecek duruma gelinceye kadar böyle kalalım. Gelecek yılda, inşallah, bundan sonrasını alırız ve sonunda onlarla hazinelerini, çoluk çocuklarım, en uzak topraklarını ellerinden almak için çarpışır ve Allah'ın onları helak etmesini bekleriz. Abdurrahman daha sonra Haccac'a, Allah'ın kendisine nasip ettiği fetihleri ve yapmak istediklerini bildiren bir mektup gönderdi.
Abdurrahman'ın komutan olarak gönderilmesi konusunda, naklettiklerimizin dışında şeyler de söylenmiştir. Şöyle ki, Haccac, Kerman'da Seduslu Himyan bin Adi'yi bırakmış ve Sicistan ile Sind amilinin gerek duyduğunda, kendilerinden yardım isteyeceği silahlı birlik olarak görevlendirmişti. Ancak Himyan isyan edince, Haccac onun üzerine Abdurrahman bin Muhammed'i göndermiş, Abdurrahman onunla savaşmış, Himyan da bozguna uğramıştı. Bunun üzerine de Haccac, Abdurrahman'ı Himyan'ın görevinde bırakmıştı. Daha sonra ise Sicistan amili olan Ubeydullah bin Ebi Bekre vefat etmiş, bunun üzerine Haccac, Abdurrahman'a Ubeydullah'ın yerine geçmek üzere gerekli ahitnameyi göndererek sözünü ettiğimiz bu orduyu hazırlamıştı. Bu orduya her bakımdan mükemmelliği ve donanımlı oluşu dolayısıyla Tavuslar Ordusu adı verilmişti. Çeşitli olaylar. Bu yılın hac emirliğini Medine valisi olan Eban bin Osman yaptı. Irak ve Doğu bölgelerinin valisi Haccac idi. Haccac'ın Horasan valisi ise Mühelleb idi. Basra kadısı Musa bin Enes, Küfe kadısı da Ebu Bürde idi. Bu yıl içerisinde Ömer bin Hattab'ın azatlı kölesi Eşlem vefat etmiştir. Ebu İdris el-Havlani, Kafer bin Ebi Talib'in oğlu Abdullah da bu yıl vefat etmiştir. Abdullah'ın seksen dört, seksen beş, seksen altı ve doksan yıllarında vefat ettiği de söylenmiştir. Eddebban'dan hadis rivayetinde bulunan Cüheyneli, Mabed bin Abdullah bin Uleym de bu yıl vefat etmiştir. Kader ile ilgili olarak Basra'da ilk söz söyleyen odur. Onu Haccac öldürmüştür. Abdülmelik bin Mervan'ın Dimaşk'ta öldürdüğü de söylenir. İbnül Hanefiye diye bilinen Hazreti Ali bin Ebi Talib'in oğlu Muhammed de bu yıl vefat etmiştir. Aynı şekilde sahabilerden olan ve Muaviye döneminde deniz gazalarının komutanlığını yapan Cünade bin Ebi Ümeyye de bu yıl vefat etmiştir. Saib bin Yezid de bu yıl vefat etmiştir. seksen altı yılında vefat ettiği de söylenmiştir. Saib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde dünyaya gelmiştir. Şüveyd bin Gafle de bu yıl vefat etmiştir. Bu yıl içinde vefat edenlerden biri de Abdullah bin Ebi Evfa'dır. Sahabilerden Kufe'de en son vefat eden odur. Cübeyr bin Nufeyr bin Malik el-Hadrami de bu yıl vefat etmiştir. Cübeyr cahiliye dönemine yetişmiş olmakla birlikte sahabiliği yoktur.